Evet arkadaşlar, RÖVANŞ kanalının objektif içeriğine hepiniz hoş geldiniz. Bugün Alpay hocamla beraber 3 birlik Fenerbahçe-Trabzon maçını değerlendireceğiz. Hocam nasılsın görüşmeyeli?
İyiyim hocam, sağ ol. Sen nasılsın?
Yine yalan sorular. Maçı beraber izlememiş gibi, 2 saattir beraber değilmişiz gibi.
<laughs>
Nasıl, keyfin yerinde?
Çok şükür bu aralar full beraberiz maçları izlerken.
Yani uzun süredir diyordum Fenerbahçe yensin de bir güzel konuşalım diye bak.
Ha, evet. <clears throat> İlk defa buraya geldiğimden beri bir rahat galibiyeti var Fenerbahçe'nin. Bir dedik en son söylediğimde bir Konya vardı. 10 kişi kalmış bir Konya, bir de bu maç. Onun dışında burası yaramıyor ama diğer türlü de geç saatlere kalıyorum diye. Yani maçı seninle izlemek zorundayım.
Tabii tabii.
Hani bunu bil. İsteyerek gelmiyorum. Mecburiyetten geliyorum.
Sevmiyor musun hocam ben de maçı izlemeyi?
Yok.
Eyvallah, öyle olsun.
Yok. Uğursuz bir adamsın.
<laughs> Hocam totemlerimiz vardır.
Totemleri olan bir adamsın. Yok, uğursuz da bir adamsın.
<laughs> Totemlerim vardır diyelim.
Hiç iyi gelmiyorsun. Hiç yaramadın bu zamana kadar. İşte bugün şey sağ olsun, Nenad Bjelica sağ olsun.
Ona gireceğiz.
Rahat maç izledik.
Hocam şimdi biliyorsun ki biz ne yazık ki Trabzonspor içerikleri çekemiyoruz, Trabzonspor partını, ama bir istek olduğunu da görüyoruz Trabzon'la alakalı.
Evet.
Sen bugün hocam güzel bir Fenerbahçe'yi değerlendir. İstiyorsan Trabzon'un da değil. Sonra ben de hocam bir Trabzonspor yorumcusu gibi. Hiç yani RÖVANŞ kanalında ilk yapacağım şey onu değerlendireyim.
Ya bence Trabzon üzerinden gitmek daha mantıklı olur maça.
Sen istediğin gibi başla hocam, sahne senin.
Çünkü Trabzon 5-3-2 gibi oynamaya çalıştı. 5 işte ya da üçlüye dönmeye çalıştı, 5'e dönmeye çalıştı. Biz bunu zaten sezon başında Fenerbahçe bir ara çok deniyordu. Başarılı olduğu maçlar, başarısız olduğu maçlar vardı. Ve bu da bir benim görüşümce çok maç oynamaktan, oyuncuların birbirini çok tanımaktan geçiyor. Trabzon bence üçlüden 5'e dönerken, 5'ten 3'e dönerken işte çok zorlandı. Bunun sonucunda araya atılan topla ilk golü yedi. Onun dışında ilk yarı bence Trabzon'un hiç etkili oldu. Yani Larsen'in sol bekte oynaması, Eren Elmalı'nın mevkisinin olmaması, Abdülkadir Ömür'ün forvet arkasında mı kanatta mı olması, çok dağınık bir Trabzonspor vardı ilk yarıda. Yani çok kötü bir Trabzonspor vardı. Buna rağmen ikinci yarının sonunda bir baskı altına almaya çalıştı Fenerbahçe ama çok etkili olamadılar. Bunun nihayetinde Fenerbahçe ilk yarıya önde girdi. İkinci yarıda aslında Fenerbahçe maçı normalde 3-0'da maçı koparttı. Ama bu sene Fenerbahçe'nin başına gelenlerden ve geçmiştekilerden dolayı 3-1 olduğunda bile bir tedirginlik hissedildi. Yani orada Trezeguet'in vurduğu bir şut var. Trezeguet'in vurduğu şut girse son 5-6 dakikaya çok farklı bir maça tekrardan gelebilirdik.
İrfan'ın müthiş kurtarışı var hocam.
Ya İrfan, ya ben de bu arada dedim İrfan güven veriyor dedim. Bir iki tane hata yaptı ondan sonra. Ya ama hatalarının sonucunda bir gol yemedi. Yani kendi yaptığı hataları bir nevi telafi etti. Ben başarılı buluyorum İrfan'ı da.
Yani bu arada Batshuayi'nin geri dönmesi bence Trabzon'un kötülüğünden Fenerbahçe'nin iyiliğinden bilmiyorum ama Valencia'yı da bir tık rahatlatıyor. Fenerbahçe'yi ileri hattında bir tık rahatlattığını düşünüyorum Batshuayi'nin takımda olması. Ben çok keyif almasam da iyi bir maçtı. Bak bu arada şeye gireceğim yani sanırım Ferdi'nin bu sene yaptığı en kötü hamle olabilirdi Trezeguet yaptığı hamle.
Aynen. O zaten farkına vardı sonra.
Ya direkt üzüldü yani böyle bir hatası olduğunu ben daha izlediğim maçlarda görmedim.
Nazarlık diyelim hocam.
Ya olabilir yani Ferdi'nin böyle yani bu kadar basit yani bu kadar gerçekten basit bir şey yaptığını görmedim.
Hocam ben de şimdi sözlerimi ilk bir Trabzonspor'la başlayayım. Hocam yani sen de ben de Abdullah Avcı Trabzon'u izledik. Yani şampiyon olduğunu da gördük. Ama Nenad Bjelica Trabzonspor'unu ben ilk defa izliyorum. Çünkü saatleri olsun, Galatasaray veya Fenerbahçe Beşiktaş maçları çakıştığı için Trabzon maçlarını çok fazla izleyemedim. Ancak Nenad Bjelica'da inanılmaz bir, yani galiba 4 veya 5 olabilir.
Kaçıncı maçı?
Ben bilmiyorum da tam. Nenad Bjelica'da yani çok garip bir anlayış var. Trabzonsporlar bundan memnun olduğunu çok düşünmüyorum ama hocam tahtada göstermek istiyorum bunu. Şimdi hocam Visca. Burada sağ kanat bek oynayan Visca Türkiye Süper Ligi'nin en iyi kanat oyuncularından biridir hücum anlamında. Burada oynadı. Yanında Bartra, böyle dizilme var. Hüseyin Türkmen, Eren Elmalı diyelim buna. Larsen, hiçbir alakası yok sol bekte oynamasının. Yani hiçbir, ben hocam mantı Arda Güler'i tutmak için mi aldın diyeceğim.
Mantığı yok.
Arda Güler'i tutamadın. Yani hiçbir mantığı yok. Siopis hocam buradaydı. Buralarda oynadı.
Doğu hiç yok.
Doğucan burada. Yani gitti geldi.
Hiç yok. Ya şöyle Siopis'in arkasında duruyor.
Ya böyle aynen bu tarz bir böyle yerleştiler. Hamşik buradaydı.
Siopis tek.
Hamşik burada. Abdülkadir Ömür burada. Umut Bozok burada. Şimdi yani o <laughs> hocam.
Ha, Umut Bozok da şurada falan mesela. İkinci yarı hiç topa dokunmadı. İlk yarı topa dokunmadı.
Hocam şuraya bir al Umut Bozok'u.
Ha, ya Umutcan da burada.
Şimdi Umut da burada. Şimdi baktığınızda buradan futbol duayenlerine sesleniyorum. Futbol adamlarına sesleniyorum. Şimdi bu dizilişi bana hani açıklayabilecek hani 3 2 yani çok garip bir diziliş bu. Nenad Bjelica'yı öncelikle hani bu hatasından dönmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü 4-2-3-1'i çok iyi oynayabilecek bir kadrosu var Trabzonspor'un. Elinde Trezeguet gibi sol kanatta yine Süper Lig'in en iyilerinden diyebileceğimiz bir Trezeguet var. Yani böyle bir fanteziye Kadıköy'de hani ne kadar kötü olsa da bu Fenerbahçe'ye çıkarsan Fenerbahçe'de seni 3 yapar, 4 de yapar, 5 de yapardı.
Ya gerek yok. Takım belli. Siopis, Hamşik. Önlerinde Abdülkadir. Solda Trezeguet. Sağda Visca.
Visca.
Öne o gün o hafta antrenmanda kim daha iyiyse Gomez ya da Umut Bozok.
Yani hocam şimdi buraya böyle yaptığın Siopis burada yardıma geliyor. Umut burada. Doğucan zaten neden oynadığını da hiç anlamadım hocam. Yani Doğucan'ın Siopis, Doğucan, Hamşik yani izlediğim en kötü Hamşik'ti.
He. Ben yani
Gerçekten en kötü. Abdülkadir Ömür ilk yarı 2 kere 3 kere topla buluştu.
evet o da çok kötüydü.
Buluşmadı. Yani böyle bir sistemde çıkıyor ki şu adam bir iki kere şuraya gitti, pozisyon oldu hocam. Arkada Larsen'in kaçırdığı pozisyonun pasını atan adam.
Evet.
Yani elinde Visca gibi bir adam varken 32 yaşında hatta bu Visca.
Visca'yı kanat bek oynatmak hocam takıma da birazcık bir ihanet gibi geliyor bana baktığımda.
Ya oynatma bir şeyi. Böyle oynatacaksan bir şeyi oynatma daha iyi.
Yani defansta hocam mevkisi değil. Mevkisi değil.
Değil, oynatma diyorum ya.
Eren Elma mevkisi mi? Değil.
Yani sol iç stoper oynuyor.
Larsen'in mevkisi değil.
Değil.
Hamşik'in mevkiler yani hiç kimse mevkisinde oynamadı. Ve Trabzon buradan galibiyet bekledi.
At ya büyük maçta galibiyet alamayan Fenerbahçe'ye ikram ettiler resmen.
Yani 3 tane yedin. Yani Fenerbahçe'yi de hocam şöyle değerlendireyim. Ben Fenerbahçe'yi çok yine beğenmedim. Ben sana ikinci yarıda dedim hani 2-0 olmazsa 1-1 olabilecek bir maç dedim.
Ya çok oyun yoktu.
Yani bu Trabzon'a rağmen bunu söyledim. Allah'tan hani Luan Peres o golü attı.
Da Zayt o çalımı attı diyeyim.
Bir de hocam ben buradan bütün Fenerbahçelilere bir temennide bulunuyorum. Allah bütün Fenerbahçelilere Diego Rossi şansı versin. Yani inanılmaz bir şans. Yani bu şansı elde etmek için yani her şeyi verebilir bir Fenerbahçe taraftarı. Hocam top kaybı yapıyor. Katkısı yok, pas hataları ve hala yani 90 dakika uzatmada çıktı, yine 90 dakika sahada kaldı.
90 dakika oynadı.
Yani ne görüyor diyeceğim. Son vuruşu desen yok. Son vuruş yok. Bir korner kesiyor. Korner kesiyor diye de bir adam 90 dakika oynamaz.
Arda onun kestiğini Arda kesiyor.
Ya böyle bir gerçekten hani ben çok isterim Diego Rossi'nin şansı bende olsun. Çok isterim hocam. Yani Jesus galiba hocam kaseti var Jesus. Yani böyle bir şey, hani böyle bir şey artık bütün Fenerbahçeliler de böyle düşünüyordur. Hani Emre Mor hocam. Ne yaptı da Emre Mor'u dalga geçer gibi çağırıyorsun?
Ha. 60'ta çağırdı.
Çağırdı, tam girecek, sen bir daha geç. Sonra yalandan yine oyunu aldın adamı.
Kaçta aldı? 3-1'den sonra mı aldı?
3 yani 3-1'den sonra aldı aynen. Yani Jesus'u da
O Rossi'nin zaten ilk yarı alması lazım. İlk yarıda bir pozisyon var. Valencia verdi. Solda giderken sağ çizgiye kadar gitti.
gerisine git. Ha, o karşı karşıya olan diyorsun.
Çizgiye indi. Çizgide kendinden çıktı. Taç yaptı. Yani basiretsiz falan değil artık. Hani bu şey Rossi şanssız işte aslında işte böyle bir şey değil. Yani Rossi beceriksiz. Rossi yani yok, olmuyor Rossi'den. Yani olmuyor. Ya bu sistemde olmuyor. Yani bu şekilde ikili forvetin solunda olmuyor. Yani anladın mı? Anladın mı?
Hı hı.
Olmuyor. Bu şekilde Rossi bu takıma fayda veremiyor. Yani yararından çok zararı var Rossi'nin. Yani ama göz göre göre Giresun 90 dakika oynadı çıkmadı.
Hocam o maçta hani oynadığı futboldan sonra diğer maç ilk 11 başlamaması lazımdı zaten. Hani bu adama suç yani şans diyoruz da Jesus'un da hatası, oynatma yani.
Evet. Var var. Oynatma.
Elinde Emre Mor var. Hadi kötü de olsa King'in de var. Yani illa Rossi'ye de mecbur değilsin. Ben yani Jesus'un bu inatlarını anlamıyorum ki Bjelica'da da bu inatlardan seziyorum hocam. Bjelica da böyle inatçı bir antrenöre benziyor. İnşallah bu dizilişte inat etmez. Trabzon halkı da hani futboldan da anlarlar hocam. Ya futbolda bilirler.
Götüyle inatlaşan donuna sıçarmış.
Hocam.
<laughs> Yani Trabzon'da böyle giderse sezon sonu şeye gidemez.
Hocam.
Yaz kampında çalıştıramaz takımı.
Yani Bjelica'yı yollarlar yani.
Yaz kampını çalıştıramaz.
Kimler kimler gitti. Bir de 6-7 yok kaç? 8-9 tane transfer istiyormuş bu takıma bir de hocam.
Hı hı.
Zaten takım 38-40 kişilik bir takım. Bu takımı bir de transferlerle kimi yollayacaksın?
Ya bu takıma transfer gerekli. Ben sana söyleyeyim Trabzon'a.
Tabii gerekli de hocam hani
Yani Trabzon'a yine bak şimdi bu şekilde Hamşik artık kendi memleketine falan mı gider? Bir yere gider, gitmesi lazım.
yavaştan. Hı hı.
Tamam mı? Siopis de olmuyor bir şekilde. Yedek medek olabilir ama Trabzonspor gibi bu kulübün ilk 11'i ayarında değil. Bence buraya yine baba bir tane adam lazım. İleriye bence yine baba bir tane adam lazım.
Forvet.
Forvet'e yine baba çünkü Gomez de değil, Umut Bozok da değil Trabzon'un forveti. Bir tane lazım. Bence Trezeguet hiç sıkıntı yok.
Tabii Trezeguet girdi hareketlendi 3-0'da
Trezeguet girer. Hiçbir problem yaşamaz. Yine bir şekilde Larsen Eren'e okey der Trabzon şeyi. Bartın'ın yanına bir tane Victor Hugo dönecek mi ne olacak?
yok dönmez o büyük ihtimal.
Heh. Victor Hugo ayarında bir stoper de lazım. Uğurcan için transfer dedikoduları var.
Hı hı.
Gerçi Trabzon yıllardan beri benim bildiğim kadarıyla altyapıdan bir kaleci çıkartıyor. Yani Uğurcan'ın da elbet gittikten sonra bir transfer yapılacağını düşünmüyorum kaleye. Uğurcan yerine bir tane altyapıdan bir çocuk geçer.
Hocam bir de hani 1-0 iken dakika kaçta oldu ikinci gol?
61, 62.
60'larda oldu. Yani 55'lerde o 4 tane oyunu aldığı adam alsaydı belki maç 2-2 olmayabilirdi hocam.
Ha, olabilir.
Çünkü o 4 oyuncu aldıktan sonra Trabzon daha da hücum etmeye başladı. Ama 2-0 oldu. Siz dördünüz gelin bakayım. Yani iş işten geçtikten sonra hani oyuna sokmaları ben anlayamadım.
Evet.
Yani diyeceğim Trabzon'un
Daha derli toplu bir Trabzonspor vardı o 4 yaştan sonra. Yani en azından birileri nerede oynadığını biliyordu.
yani baktın
Yani herkesin bir mevkisi oturmuştu. Daha çok oturmuştu.
ya hocam şimdi ben şunu da söyleyeyim.
Yani şurada Larsen'in şurada oynaması kadar saçma bir şey yok.
Saçma sapandı yani. Bir de yani bir yanında Eren Elmalı var. Alakası yok.
Yani Larsen'i burada oynatacağına burada ne bileyim. Hani Eren'i burada oynatsan, Larsen'i hiç oynatmasan, Larsen'in yerine belki de hani daha bu taraflara hani stoper oynatsan ne bileyim anlayacağım ama hem Eren Elmalı'yı stoper oynatıyorsun, sol stoper, hem oraya alıyorsun, Larsen'i alıyorsun. İkisi de alışık olmadığı bir yer. Zaten gol de buradan geldi. Yani buradan atılan pas da buradan geldi gol.
Aynen burada. Hocam şimdi Eren Elmalı'nın burada yaptığı o hata hata diyelim yani. Normalde Arda Güler'in müthiş bir pası var. Onu şimdi adam stoper değil.
Ya
Bir şey değil şimdi adama da bir şey diyemezsin.
tabii tabii. Bir şey diyemezsin canım. Kime ne diyeceksin?
O yüzden hani Trabzon'la alakalı hocam ben iyi görmüyorum Bjelica'nın yani yeni sezonda da bir görmek lazım. Bir kampı görmek lazım ama ya bu inatçı kafa hocam beni çok tedirgin etti Trabzonspor için.
Yani demek istediğim bu Trabzonspor aslında kaliteli bir takım ama biraz da yaşlı bir takım gibi geldi. Biraz
Yaşlı bir yani daha bu takımlarda Yusuf Yazıcılar var. Ve oynamaz hayır hayır.
ya Yusuf ya
Oynamaz zaten. Oynar demiyorum da baktığında Yusuf Yazıcı var mesela.
Yusuf kendisi istemiyor top oynamayı.
Bir tık aynen onu da kafada bitirmiş gibi.
Ha bir de Fenerbahçe taraftarları bir şey söyleyeceğim. Alpay hocam da şey. Şimdi Galatasaray hocam 2-3 haftadır kazanıyor ama kötü oynayarak kazanıyor.
Evet.
Biz hani Galatasaray taraftarları da farkında bunu. Şimdi bu 3-1'lik Fenerbahçe'nin galibiyeti de çok fazla şey yapmamalı Fenerbahçe'yi.
Evet.
Nasıl diyeyim? Artık geri geliyoruz, şampiyon olacağız tarzı zaten yoktur da. Çünkü bu 3-1'lik mağlubiyette ben biraz Trabzon'un kaybettiğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin kazandığından çok.
Ya sonuçta bu hafta Fenerbahçe'nin alacağı bir 3 puan var. Galatasaray maçı var.
Aynen Sivas'ta.
Yani ya bu saatten sonra Fenerbahçe'nin yapacak hiçbir şey yok. Beklemekten başka hiçbir şey yok. Yani sonuçta iki maçlık bir fark var arada. Galatasaray mağlup olup arenaya gitmeyi bekleyecek Fenerbahçe. Başka yapacak hiçbir şey yok Fenerbahçe'nin. Yani bekleyecek. Galatasaray bekleyecek. Galatasaray izleyecek. Bu futbol. Sivas gelip Galatasaray'ı içeride yenmişliği var mıdır? Vardır. Yenebilir mi? Yenebilir.
Yine bir futbol hocam bu.
Futbol yani. O yüzden Fenerbahçe taraftarı bekleyecek.
Hocam biz Berat Hoca ile Galatasaray Parti'nde şöyle bir şey yaptık. Gelecek sezon için. Gelecek sezon Galatasaray kadrosunda hangi oyuncu Avrupa yani Şampiyonlar Ligi'nde veya Avrupa Ligi'nde yeterlidir?
Hı hı.
Bunu şey yaptı.
Tamam.
Şimdi Fenerbahçe'de de bir seninle yapalım diyorum. Ben de seni merak ediyorum.
Hı hı.
Şimdi Fenerbahçe'nin dizilişi yine aynı olur herhalde. 4 4 4 2 4 1 3 2 gibi oynar diye düşünüyorum Fenerbahçe'nin.
Avrupa'da hiç öyle oynamadı ya.
Üçlü mü oynar diyorsun?
Eğer Jesus'la kalacaksa bence Fenerbahçe üçlü oynar.
Üçlü oyna. Tamam üçlüye bakalım. Şöyle yine üçlü yapalım. Yani şu an diziliş büyük ihtimal yani yamuk görünüyor olabilir ama böyle böyle oynuyor değil mi hocam Fener? Baktığında 4 böyle miydi? Yine 2 miydi ilerisi?
Böyle oynamıyor. 3 burası değil mi?
4 aynen bu tarz. 2 forvet mi? Tamam.
Bu şekilde.
Şimdi böyle oynadığını düşündüğümüzde bırak düşsün hocam. Şimdi burası kim? Samet. Avrupa düzeyinde olmaz.
Evet. Değil.
Yani buraya bir transfer alınır mı?
Değil. Bu hiçbir şey düzeyinde değil. Alınır.
Alınır diyorsun. Burası Salah'ı diyebiliriz.
Salah'ı. Ben okeyim yine.
Okey. Luan Peres.
Ford. Okeyim.
Okey.
En çok Luan Peres'e okeyim orada.
Luan Peres. Burası Ferdi.
Ferdi. Okey.
Ama Ferdi'nin gitme durumları da var. Ama Ferdi okeysin.
Ferdi okeyim.
Sol tarafa transfer.
Transfer lazım.
Yine transfer lazım. 7 milyonluk transfer yine lazım yani.
Yapacak bir şey yok.
Burası lazım hocam tabii yani.
Sence lazım değil mi yani? Bana ya o sayede oynayabilir mi top?
Yani oynayamaz.
Bugün bir statta bir arkadaşım vardı.
Hı hı.
Direkt kulübenin üstünde. Dakika 90, yanlış hatırlamıyorsam 90'da vesaire bir mesaj attı telefonuma. Oosterwolde'yi oyuna almak istemiş. Oosterwolde oyuna girmek istememiş.
Allah Allah.
Bana yani daha hiç bir tane arkadaşım
Arda Güler'le de Jesus'un bir atışma durumu varmış.
bir şey var. Ya bir mesaj geldi. Doğrusunu yanlışını bilmiyorum. Belki internette, sosyal medyaya düşer.
Hı hı.
Ama buraya yani nereye almak istiyor bilmiyorum ama Oosterwolde'yi almak istiyor. Oosterwolde oyuna girmek istemiyor.
Yani sen buraya transfer lazım dedin.
Ya bu şekilde oynayacaksan lazım.
Aha. Bu ikili de mesela hangisi diyelim? Crespo Arao diyelim ya İsmail Yüksek Mert Hakan da olabilir. Buraya Avrupa düzeyinde.
Buraya tek başına sadece İsmail okey.
İsmail Yüksek bu yana bir adam lazım mı her türlü?
Yani değilim.
Değilsin.
Yani Takımdaki orta sahaları toplasan baktığın zaman yani Avrupa düzeyinde dediğin zaman kim olabilir? Belki ilk yani sezonun başındaki Crespo olabilir.
Crespo. Ama o da o durumda değil yani.
O durumda değil.
Arda Güler'e fitiz zaten.
Okey.
Şu an görünen Valencia Batshuayi. Valencia'nın da gitme ihtimali de var. Yani şampiyon olmazsa Fener büyük ihtimalle gider. Batshuayi, Valencia hangisine okeysin Avrupa'da? Avrupa düzeyi için.
Başağı okey.
Batshuayi. Yani senin için 1 hocam. 2, 3, 4, 5 transfer.
Hayır. Burası yok.
4 transfer Fenerbahçe'nin yapması lazım diyorsun.
1, 2, 3, 4.
2, 4 transfere Fenerbahçe.
Doğru.
Ben de
Ya şöyle söyleyeyim. Yani şu adam istenilen bir adam olsaydı bir problem yoktu.
Hı hı.
Yani şöyle söylemek istiyorum. Zaten Oosterwolde, ciddi söylüyorum. Oosterwolde eğer ferdi düzeyinde bir oyuncu olmuş olsaydı bence Fenerbahçe üçlüden hiçbir dönmeyecekti.
Hı hı. Hocam şöyle de düşünebiliriz. Ferdi Osayi'yi de düşünebiliriz. Şimdi Osayi Samuel'de var ya, öyle de bakabiliriz.
Ya tamam. Evet. Yani bence Osayi de gidecek bu arada sezon sonu.
Hı hı.
Ama dediğim gibi eğer özellikle Luan Peres geldikten sonra Oosterwolde beklenilen seviyede olsaydı Fenerbahçe bence bu şekilde oynayacaktı.
Bu düzey diyorsun.
Yani Oosterwolde'nin kötü oynaması Fenerbahçe'yi dörtlüye itti.
Yani hocam ben de bu Samet Akaydın üçlü savunmasında yani bu üç tanesi ikisinin değişmesi gerektiğini düşünüyorum Avrupa düzeyinde.
Salah'ın da mi?
Yok yani bu ikisinden de birinin değişmesi gerekiyor. Salah eğer Fenerbahçe'nin de vazgeçtiği bir offside tuzağı vardı hocam. Hani offside'ı düşünüyorum.
Hı hı.
Onu da uzun süredir yapmıyorlar. Üç, zaten dörtlüde hiç yaptıklarını görmedim. Burada eğer hani Luan Peres'i üçlüde hiç izledik mi hocam? Bir iki maç.
Çok. Ren maçlarında falan hep.
Ren maçları iç bir de Ümraniye maçları vardı.
Tabii tabii.
Hani ilk sezonun ilk maçları.
Ümraniye'de büyük ihtimalle sol bek oynamış olabilir o maç.
Sol bek miydi? Ya ben buradan ikisinden birinin değişmesi gerektiğini düşünüyorum hocam.
Ben Luan Peres'i Salah'dan daha çok beğeniyorum.
Buraya bu ikilinin de hocam buraya daha kaliteli adamlar olması gerektiğini düşünüyorum.
Ya ben İsmail'in Avrupa düzeyinde bir topçu oldu.
Hocam
İsmail için de bu arada ben internette okudum. Yalan doğru bilmiyorum ama yani var.
var mı transfer haberi? İsmail kaç? 24-25 yaşında yani.
23-24 yaşında.
Avrupa içinde genç denilebilecek bir düzeyde.
İsmail'in hani işin tekliflerinin olduğunu okudum. Yalan doğru bilmiyorum.
Şimdi hocam biz burada takımı şey yapıyoruz da Jesus'un da kalacağı çok kesin de değil.
Yani şöyle söyleyeyim. Şu an bence hani baktığın zaman herkes diyor gitsin. Ya şöyle bir şey var. Her sene bir teknik direktör değiştirerek başarılı olabileceğinizi anlamış olmanız lazım artık. Bence bir hoca geldiyse bir sene başarısız olduysa gitmemeli. Gitmemeli. Yani geldi bir sene tamam. Yani bunun bir devamı gelmesi lazım. Ya abi Arsene Wenger 10 yıl falan adamlar takımın başında kaldılar ya. Bir şeyleri oturtmak için vesaire. Yani Fenerbahçe her sene hoca değiştirip her sene 5-10 tane transfer yaparak bir yerlere gelemiyor. Daha kötüye gidiyor. Bu yüzden yani bak ben geçen sene İsmail Kartal'ın da kalmasını istemiştim.
Hı hı.
Bunu Berat Hocam iyi bilir.
Doğru doğru biliyorum.
Ben İsmail Kartal şu anda da mesela Jorge Jesus gitti. Abi gitsin tamam gitsin. Şimdi birini getir. Abi getir.
Sarbaş olacak yani.
Sarbaşa olacak. Yani o yüzden demek istediğim şey şu. Hani gitsin gitmeli. Gitmemeli abi.
Gitmemeli. Bu adam bir kulübün başında 4-5 sene kalmalı bence.
Jesus için diyorsun.
Diye düşünüyorum. Yani şöyle söyleyeyim, ya da bir antrenörün eğer böyle bir kariyerli bir antrenörünse ve bir amaç içinde çıkıyorsan 3 senenin sonunda bir şey gelmiyorsa kovabilirsin. Ama ilk sene ben geldim her şey güllük gülistanlık. Yok abi böyle bir şey.
Ama hocam bir de hoca pahalı da bir hoca. Şimdi yıllık ücreti pahalı, aldık aldırdı adamlar pahalı.
Pahalı.
Yani Lincoln'lar, Arao'lar yani hiç yok.
Onlar hiç yok piyasada.
Yani onları da bir çakma durumu var, burumalar var. Buruma da yok piyasada.
Ha.
Yani böyle de pahalı bir hoca mesela bak. Şimdi yeni sezonda Fenerbahçe'nin elbet yapacak bir 5-6 tane transfer yaptıracak. Bunlar da ucuz adamlar olmayacak.
Ya önemli olan işte aldıklarını bir yerlere satabilme başarısı.
Şimdi bir tek Ferdi görünüyor.
O da yönetime geliyor.
Yani şu an gidecek net diyebileceğimiz Ferdi belki giderse.
Niye net?
Yani şöyle bir teklifler gelir hocam Ferdi'ye.
Ya,
Şu an baktığında Arda Güler'le beraber Fenerbahçe'nin en iyisi diyebilirim yani.
net, ben net demem yine Ferdi'ye.
Hocam şöyle ben Nelson için de bunu söyledim. Ferdi'yi de bu sezon satmazsan hocam eğer.
Ferdi geçen senin aynısını vardı ya.
Hani ama ben de şu an piyasa olarak iyi bir durumda olduğu için Ferdi'nin hocam bir kanat bek için kaç para şey yapabilirsin ki yani max? Hadi 20 milyon teklif gelse bu sene satmadın 30'a mı satacaksın yani bir kanat bek?
Yok amaç olarak satmak değil yani abi şu şöyle bir yok abi bunu 20'ye sattıktan sonra buraya 10 liraya bir adam aldıktan sonra bir anlamı kalmıyor ki.
Ama Ali Koç'un amacı o. İşte burada dediğim bu.
Ne Reece James'i mi alacaksın buraya?
Şimdi ben Nelson için dedim ki hocam Galatasaray sözleşmeyi uzatıp sözleşme feshi şu an 25 ya. Onu daha da arttırmak için sözleşme yeniliyormuş. Maaşı zamlı yaparak.
Hı.
Benim dediğim de şu 25 eğer varsa onu satıp yerine daha iyisini alarak bunu artık bir sistem haline getirmek. Benim söylediğim yani. Şimdi Ferdi için de
Ya Ferdi nereden baksan bir 4-5 yıllık bir proje.
tabii canım yani normalde hocam yani burada da oynamıyordu bu adam. Hücum hattında oynuyordu. Vitor Pereira'nın bir dokunuşudur Ferdi yani baktığın zaman.
Evet.
Şimdi bu ben hocam hücumda da oynasa Ferdi'nin o dönemlerde bu kadar gelişeceğini de düşünmüyordum bu arada.
Ferdi oyunu iki yönlü oynuyor. Bugün bir nazardaydı ama yine de oyunu iki yönlü oynayabilen.
Yine asisti var hocam.
Evet.
Yani bir tane asisti var yani.
Kesti orta. Takdire şayan bir ortaydı.
Hocam var mı bir şey söyleyeceğin, ekleyeceğin?
Canınızın sağlığı.
Teşekkür ediyorum hocam. Yine tatlı bir muhabbetti.
Senin var mı isteğin?
Yok hocam. Güzel videomuzu çektik.
Bir haftaya yokuz.
Trabzonspor. Sen haftaya aynen sen baysın.
Biz beklemedeyiz bu saatten sonra.
Trabzonspor taraftarı da çok istiyordu yorumlayalım edelim. Onu da Trabzonspor'da yorumladık. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hafta sonu Galatasaray ve Beşiktaş partlarıyla karşınızda olacağız. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.